Milyonlarca emekçi belirlenecek zam oranını beklemektedir. Son toplu görüşmelerde sarı sendikaların razı olduğu buçukluk zamlar, yanlış ekonomik politikaları sonucu içine düştüğümüz ağır enflasyon ortamı nedeniyle alım gücü günden güne eriyen, ay sonunu getiremeyen kamu emekçileri maaşlarında insanca yaşamalarını mümkün kılacak bir oranda artış beklemektedir.
Ücretli köle olmayacağız.
Bilindiği üzere Ocak iki bin yirmi üç döneminde memur zammı, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı yüzde sekiz olarak belirlenmiştir. Temmuz iki bin yirmi üç dönemi ise toplu sözleşme zammı yüzde altıda kalmıştır. Yani yüzde sekizin üzerindeki altı aylık enflasyon oranına yeni yüzde altılık toplu sözleşme zammı eklenerek altı aylık memur zammı belirlenecektir. Bu rakamlara refah payı dahil değildir. Rakamlarla ve gerçeklerle oynayan TÜİK'in Haziran ayı enflasyon açıklamasından sonra kamu emekçi, emekçilerinin zam tutarları netleşecektir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimlerden önce can havliyle en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılacağı vaadi kulaklarda durmaktadır. Dolayısıyla gelinen noktada kamu emekçisine verilen tüm sözlerin bugünkü koşullar göz önüne alınarak yerine getirilmesi gerekmektedir.
Açlık, yoksulluk kader değildir.
Açlık, yoksulluk kader değildir. Açlık, yoksulluk kader değildir. Kamu emekçisinin haklarının savunucusu olan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak altını çiziyoruz. Konfederasyonumuzun Ar-Ge birimi tarafından yapılan güncel araştırmalar, dört kişilik bir aile için yoksulluk sınırının otuz iki bin liraya dayandığı ortadadır. İşsizlik oranı oranını geri çekmeye yönelik kamusal adım atmayıp hanede çalışan insan sayısının düşmesine neden olan iktidar, tam da bu nedenle en düşük ma- memur maaşını en az yoksulluk sınırı olan otuz iki bin liraya olarak belirlemek durumundadır.
Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket.
Zam, zulüm, saltanat,
ne ala memleket. Zam, zulüm, saltanat, ne ala memleket. İnsanca yaşam istiyoruz.
İnsanca yaşam istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz. Memur maaşı yoksulluk sınırının altında kalmamalı, kamuda çalışan emekçiler derin yoksulluğun pençelerine itilmemelidir. Enflasyon oranı ülkede çalışan nüfus, nüfusun ücret zammından kira artışına kadar birçok hayati konuyu belirlemektedir.
Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla sessiz kalmayacağız. Asla sessiz kalmayacağız. Asla sessiz kalmayacağız.
Bu yüzden enflasyon ölçme işi TÜİK'in yaptığı gibi hayali marketlerden alınan fiyatlarla seçim zamanı bedava dağıtılan doğal, doğalgaz seçim sonrası emekçiye ödettiren arka kapı oyunlarıyla hangi ürünlerin yer aldığı mahkeme kararına rağmen açıklanmayan bir garip alışveriş sepetiyle belirlenemez.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Geçim derdi de yoksulluk da bu kadar ciddiyetsiz biçimde görünmezden gelinemez. Enfla, enflasyon ölçme işlemleri aylık olarak bilimsel yöntemlerle şüpheye yer bırakmayacak şekilde şeffaf olarak yapılmalıdır. Belirlenen bu gerçek enflasyon oranları yine aylık olarak kamu emekçilerinin ücretine yansıtılmalıdır.
Ücretli köle olmayacağız.
Ücretli köle olmayacağız. Ücretli köle olmayacağız.
Açlık, yoksulluk kader değildir.
Açlık, yoksulluk kader değildir. Açlık, yoksulluk Kamudaki çalışma yaşamında memur işçi arasında gelir adaletsizliği oluşturulmuştur. İş yeri hiyerarşisine, çalışma barışına ve akla aykırı biçimde çoğu memur iş yerindeki işçi arkadaşından daha düşük ücret alır hale gelmiştir. Hastanedeki personelden daha az ücret alan memur, okuldaki aşçıdan daha az ücret alan öğretmen gibi sayısız örneklerle ortaya koyulabileceği bu ucube tablo iş yerindeki barışı, iş barışını baltalamaktadır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Burada soru, kamuda çalışan işçi kardeşlerimizin neden o ücreti aldığı değil, memur sıfatıyla emek verenlerin neden alamadığıdır. Kamudaki işçi de memur da insani şartlarda yaşayabileceği ücretlere derhal kavuşturulmalı, çalışma yaşamındaki ücret dağılımı adil bir şekilde dengelenmelidir.
Zam, kriz, yoksulluk, işte A K P.
Kimsenin şüphesi olmasın ki Birleşik Kamu İş Konfederasyonu seçim zamanı verilen vaatlerin de kamu emekçilerinin geçim sıkıntısı başta olmak üzere acil çözüm bekleyen sorunların da takipçisi olacaktır. Kamu emekçisinin sırtında her gün biraz daha ağırlaşan bu yükün altında ezilmemesi ve fedakarca verdiği emeklerin tam karşılığını alabilmesi için sonuna kadar mücadele ettiğimizin altını çiziyoruz.
Asla teslim olmayacağız. Asla sessiz kalmayacağız.
Evet arkadaşlar, basın açıklamamız burada bitmiştir. Hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Mücadeleye devam arkadaşlar.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Saraya değil emekçiye bütçe.
Saraya değil emekçiye bütçe. Saraya değil emekçiye bütçe.
Açlık, yoksulluk kader değildir.
Açlık, yoksulluk kader değildir. Açlık, yoksulluk kader değildir.